Merhaba arkadaşlar. ÖABT ile ilgili daha fazla paylaşım yapmak tabii ki istiyoruz ama zamanımız el verdiğince bir şeyler paylaşıyoruz. Uzun zamandır, tabii benim için uzun zaman kısmı yaklaşık 20 ya da 15 gün civarı. Bu süreç içerisinde bir paylaşım yapmadım. Uygun zamanım olmadığı için. Şimdi fen ve teknoloji konusunda yer bilimi içerikli bir soru çözüm videosu paylaşıyorum arkadaşlar. İnşallah sizin için faydalı olur. Tabii bu sınırlı bir tane olduğu için sınırlı bir çözüm olacaktır. İnşallah daha fazlasını yapabiliriz. Evet, birinci sorumuzda magmanın yeryüzüne ulaşmasına yüzeysel volkanizma denir. Aşağıdakilerden hangisi yüzeysel volkanizmanın etkisiyle oluşmamıştır? Şimdi buradaki tüfler ki dış ya da yüzey volkanizması dediğimiz, dış püskürük dediğimiz kısma karşılık gelmekte. Bunun yanında krater, kaldera, volkan konisi, bunun yanında mağaralar yine patlama sonucu oluşmuş yüzey volkanizmasına ait şekillerdir. Bunun yanında biz tüfün dışında volkan bombası, lapilli gibi özellikleri de sayabiliriz. Batolit, lakolit, yine bunun dışında sil ve dayklar ise iç püskürük ya da derinlik volkanizmasına ait örneklerdir. Ki dayklar baktığımızda tabakalar arasına dikey bir şekilde sokulan ve soğumayla oluşan şekli oluşturuyor. Bunun yanında siller ise yatay şekilde sokulmasıyla yine katılaşması sonucu oluşmuş şekillerdir. Batolit, lakolit, tabi batolit daha fazla derinliğe sahip ve daha büyük bir kubbemsi şekli oluşturmaktadır. O yüzden doğru cevabımız burada D şıkkı oldu arkadaşlar. Diğer sorumuzda ise depremler iç merkezden yüzeye doğru deprem dalgalarıyla taşınmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi deprem dalgalarının özelliklerinden değildir? 3 çeşit deprem dalgasından bahsediyoruz. P, premier, bunun yanında sekonder, S dalgaları ve low dalgaları dediğimiz şekilde hem yatayda hem dikeyde özellikle 3 deprem dalgasından bahsediyoruz. P dalgaları yeryüzüne ilk ulaşan ve en hızlı olan dalgalar, premier zaten ilksel olarak karşımıza çıkıyor. Bu daha çok dikey boyutta hareket ediyor. Yüzey dalgaları yatay ve dikey doğrultuda karışık salınımlar şeklinde ifade edilebilir. En fazla hasara neden olan en yavaş dalgalar boyuna dalgalardır şeklinde bir ifademiz söz konusu olmuş burada. Tabi bu doğru bir ifade değil arkadaşlar ki en yavaş olanı kısmında bunu dikkate almıyoruz. Low yani yüzeyde meydana gelen dalgaları alıyoruz. P dalgalarından sonra gelen sekonder yani enine dalgalar dediğimiz kısımda ve bu özellikle S dalgaları olarak ikinci hızlı, P en hızlı, S ikinci, L ise üçüncü sırada geliyor hız bakımından arkadaşlar. D şıkkı doğru cevabımız oldu.
Sıradaki sorumuzda ise yukarıda bazı özellikleri verilen yer katmanını bize sormuş. Kalınlığı 2840 kilometre, yer kabuğuyla çekirdek arasında kalan. Ki biz özellikle yerin katmanlarını dikkate alırken yer kabuğu, bunun yanında manto ve çekirdek olarak ilk başta 3'e ayırabiliriz arkadaşlar. Tabii bunun yanında baktığımızda litosferin diğer adı yer kabuğu şeklinde ya da taş küre şeklinde de ifade edilebiliyor. Bunun yanında çekirdeğiyle iç ve dış olarak ikiye ayırıyoruz. Siyal ve sima olarak yer kabuğu kısmını özellikle ikiye ayırıyoruz. Burada bahsi geçen arkadaşlar ya da verilen kısımda yer kabuğu ile çekirdek arasında kalan kısımda astenosfer kısmını dikkate almak mümkündür. Mantoyu tabii alt ve üst manto olarak bu kısımda değerlendirebiliyoruz. Mantonun akışkan olması yer kabuğunun hareketli olması neden olmuştur. Yer kabuğunu oluşturan levhalar mantonun içinde belirli bir denge halinde bulunur. Bu duruma izostatik denge denir ki bu epirojenezle alakalı bir özelliktir. İzostatik dengenin değişmesine neden olan bir durum değildir demiş. Tortul tabakaların artması ya da aşınmayla o alanda azalması izostatik dengenin, yani oradaki işte bir terazi düşünürseniz bir taraftan daha fazla alırsanız ne yapar? Orada bakıldığında bir hafifleme olur. Diğer tarafa yığdığınızda bir ağırlık olur ve bu dengenin bozulmasına sebep olur ki toptan yükselme, toptan alçalma gibi olayları burada değerlendirebiliriz. Kıta hareketleri aynı şekilde birbirine yaklaşma, uzaklaşma şeklinde birkaç tane örnek verebiliriz. Buzulların erimesi yük kalkıyor arkadaşlar. Dış kuvvetlerin aşındırması, yani biriktirme ve aşındırma yine etkili. Ama yeryüzündeki tarımsal faaliyetleri burada dikkate alamıyoruz. O yüzden doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyelim. Sıradaki sorumuzda ise yukarıdaki diyagram üzerinde verilen deprem eğrileri haritası üzerinde işaretlenmiş noktaların hangisinde deprem şiddetinin en fazla olması beklenir? Şimdi burada baktığımızda iç ve dış merkezi değerlendirebiliyoruz ki yüzeye ilk ulaştığı ve en yıkıcı olarak değerlendirmenin yapıldığı bir numarayı dikkate almak mümkün olacaktır. O yüzden doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyelim. Diğer noktada ise bu tür sorularda arkadaşlar en aktif, işte en fazla deprem riski, tektonik deprem riski tabii ki onun altını çizelim, fay hatlarına bağlı. Bunun yanında volkanik faaliyetleri dikkate alırken arkadaşlar özellikle hayat kurtaran H şeklinde bir neyimiz var? Şeklimiz var. Tabii bu düz bir H harfi değil. Biraz oval çizgileri kullanmak gerekiyor. Asya'nın doğu, Amerika'nın batı kıyıları ile birlikte. Orta Amerika'dan başlayarak yine Akdeniz Havzası'ndan geçen bir çizgi çektiğimizde bu hayat kurtaran H dediğimiz daha tektonik depremlerin yoğun olduğu, bunun yanında volkanizmanın daha aktif olduğu alanları ifade etmekte. Zaten bunu çizdiğimizde tabii ki birkaç alan daha var. Yani biz kaba taslak bir çizim yaptık arkadaşlar. Yani sonuçta Atlas Okyanusu'nun olduğu kısımda da yine buradaki volkanik faaliyetlerden bahsedilebilir. Ama hayat kurtaran H'nin çizimi bu tür sorularda oldukça faydalı oluyor. O yüzden doğru cevabın A şıkkı bir numaralı merkez olduğunu söyleyelim.
Evet, sıradaki sorumuza geldik arkadaşlar. Yukarıda verilen paragraftaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Siyal, silisyum alüminyum ki daha hafifti, karalar altında daha kalındı. Yer kabuğunun dış bölümü içinde bulunur. Yoğunluğu en az olan katmandır bu katmanımız. Çünkü en yukarıda ve yoğunluğun az olduğu kısım özellikle karalar altında daha kalın. Silisyum alüminyumdan meydana geliyor. Tümüyle katı durumdadır. Kalınlığı kıtalar altında fazla ki bu daha hafif olduğu için alüminyum biliyorsunuz sima var bir de. Sima, silisyum, magnezyum o daha ağır olduğu için okyanus tabanlarında ama siyal için daha çok kıtaların altında. Özellikle Everest biliyorsunuz ki burada en kalın olduğu yerler arasında geliyor. Bu ifade yanlış bir ifade olmuş. Tam tersi olması gerekiyordu. O yüzden doğru cevabımızın E şıkkı 5 numara olduğunu söyleyebiliriz. Diğer sorumuzda ise numaralandırılan bu iç kuvvetlerden hangileri karşısında yer şeklinin oluşumunda doğrudan etkilidir? Depremler, çöküntü ki biliyorsunuz ki tektonik ovaları oluşturuyor. Volkanizma, ada oluşumları meydana geliyor, lavlar birikiyor. Epirojenez, kıyı taraçaları var arkadaşlar. Toptan yükselme, toptan alçalma, transgresyon, regresyon gibi olaylara karşılık gelmekte. O yüzden üçünün de doğru olduğunu söylemek mümkün. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Sıradaki sorumuzda ise Afrika levhasının kuzeye ilerleyerek Avrasya levhasına doğru sokulmasıyla Türkiye'de hangilerinde artış meydana gelmesi beklenmez? Şimdi kuzeyden bizim Avrasya levhamız Türkiye'yi sıkıştırıyordu. Güneyden Afrika ve Arap levhaları sıkıştırıyordu ve arada kalan Türkiye sıkışıyor. Sert olan kısımlar kırılıyor, fay hatları oluşuyor ve deprem riskini arttırıyordu. Bunun yanında arkadaşlar Türkiye'de gayzer yok çünkü aktif volkan bulunmuyor. Bunun yanında yağış miktarı ve taraçalar kaldı. Ki bu kısımda taraçalar oluşuyor arkadaşlar. Çünkü o sıkışmayla birlikte toptan yükselme ve kıyıdaki taraçalar özellikle öne çıkıyor. Ama yağış miktarı konusunda yine dikkate aldığımız noktalar arasında gelmiyor. Bu yüzden de hani artış meydana gelmesi beklenmez diyor. Yağış miktarı ve gayzerler kısmı, yani D şıkkının burada doğru cevap olduğunu söylemek mümkündür. Ki aktif volkanlarla alakalıdır gayzerler. Türkiye'de bulunmamakta, aktif volkan olmadığı için, ama taraçalar özellikle sıkışmayla, levhaların sıkıştırmasıyla dikkate alınabilecek noktalar arasında geliyor. Peki sıradaki sorumuza bakarsak, yerin yapısıyla ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? En ince katman olarak litosfer yer kabuğunu dikkate alıyoruz. Mantonun üst kısmında görülen konveksiyonel, ki konveksiyonel akımları unutmayın, İç kuvvetlerin temelini oluşturuyor bu ve yer kabuğunda bazı oluşumların meydana gelmesinde oldukça önemli. Yer kabuğunu oluşturan taşların kaynağı magmadır. Sıcaklığın en yüksek olduğu katman iç çekirdektir arkadaşlar. Yoğunluğun da en fazla olduğu katman burasıdır. Yer kabuğundan çekirdeğe doğru gidildikçe yoğunluk artar arkadaşlar. Yer kabuğunda daha azken siyalden örnek vermiştik, silisyum, alüminyum, ama iç çekirdeğe doğru bu yoğunluğun ve sıcaklığın arttığını söyleyebiliriz. Hatta yer altına inildikçe ortalama her 33 metrede sıcaklığın 1 santigrat derece arttığını, niye ortalama dedik? Çünkü aktif volkanların olduğu yerde bu daha hızlı bir şekilde artıyor sıcaklık. 33'te değil de belki Daha az metre gitmek gerekiyor. Ama eski, yaşlı, masif kütlelerin olduğu alanlarda 33 değil de daha fazla mesafe gidildiğinde 1 santigrat derece bir artış görülebiliyor. Ki biz buna jeotermik gradyan adını veriyoruz. Onu da burada hatırlatmış olalım. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Evet, sıradaki sorumuzda arkadaşlar. Epirojenez kıtaların manto üzerindeki alçalması ya da yükselmesi harekettir. Çok yavaş ve uzun bir süreçte gerçekleşen bu olay oldukça geniş alanlarda hareketli ya da etkili olmaktadır. Buna göre epirojenez aşağıdakilerin hangisinde etkili değildir? Kara oluşumlarında, kıyının şekillenmesi kıyı taraçalarında, bunun yanında bakıldığında deniz oluşumlarında, bunun yanında karaların ortalama yüksekliğinde etkilidir. Ama kayaların çözünme şekli, yani fiziksel, kimyasal kısımda epirojenezi dikkate almıyoruz. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. Peki sıradaki sorumuza baktığımızda orta derecede akıcı lavlar oldukça geniş alanlara yayılmakla birlikte çevrelerine göre belirgin yükseltiler oluştururlar. Ülkemizde Güneydoğu Anadolu'da bulunan Karacadağ ki kalkan şeklinde bir volkan diyoruz burada. Yayılış alanı oldukça geniş oluyor ve Türkiye'de kalkan şeklinde dediğimizde Güneydoğu Anadolu'daki Karacadağ akla geliyor. Bunlara biz kalkan diyoruz. Bunun yanında kül konisi şeklinde olanlara kula, Türkiye'nin en genç volkanı örnek verilebilir. Tabakalı volkanlar ki Türkiye'nin büyük bir kısmındaki volkan örnekleriyle karşımıza çıkıyor. Ağrı Dağı bunlardan biri örneğin. Yani Türkiye'de genelde tabakalı volkanların daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Piroklastik malzemeler özellikle bu volkanik patlamalar sırasında çıkan tabii katı boyuttaki malzemelerin genel içeriğiyle dikkate alınabileceği bir nokta olabilir. Cevap C şıkkı arkadaşlar. Sıradaki sorumuzda ise tabakaların, az önce bu soruda değerlendirmiştik. Tabakaların arasında dik damarlar şeklinde sokulduysa bunlara dike adını veriyorduk. Eğer yatay damar şeklinde sokulduysa bunlara sil adını veriyorduk. O yüzden burada doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu belirtelim. Evet arkadaşlar, sıradaki sorumuzda yukarıda verilen organik tortul kayaçlarının oluşum yaşlarına göre sıralanırsa eskiden yeniye doğru nasıl bir sıralama yapmamız gerekiyor? Bunlar arasında antrasit en yaşlı olanıdır. Daha sonra taş kömürü, daha sonra lignit ki 3. zamanda oluşmuştu biliyorsunuz. Daha sonra ise turba. Yani bunlar arasında en genç olarak, en yeni oluşmuş olarak turbayı dikkate almak mümkün. 3, 2, 1 şeklinde ve en sonda arkadaşlar 4 şeklinde bir sınıflandırma yapmamız mümkün burada. Eskiden yeniye doğru geldiğimizde böyle bir sıralama söz konusu. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Sıradaki sorumuzda ise organik tortul kayaçlardan biri olduğu söylenemez diyor. Bitki ve hayvan kalıntıları içeriyor. Deniz ya da göl gibi çukurlarda özellikle tortulların birikmesiyle yine açığa çıkmasıyla oluşuyor. Antrasit bir kömür organik. Taş kömürü aynı şekilde, lignit aynı şekilde, mercan kalkeri aynı şekilde. Mercanlar çünkü canlı fosili içeriyor. Ama kaya tuzu arkadaşlar ne oluyor? Erime sonucu oluştuğu için özellikle kimyasal tortul kayaçlar içerisinde değerlendiriliyor. A şıkkı doğru cevabımız oldu.
Sıradaki sorumuzda ise söz konusu kayaçları oluşum bakımından gruplandırırsak arkadaşlar, andeziti dikkate alırsak granit, linyit gibi. Linyiti zaten biliyoruz ki organik tortul kısmında geçiyor içerisinde. Tortul kayaçlar arasında yine fosil barındırıyor arkadaşlar. Bunun yanında granit ve yine bakıldığında andezit. Granit başkalaşırsa arkadaşlar gnays oluşuyor. Ki burada o yüzden doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söylemek mümkün. Metamorfik değil. Granitin başkalaşmasıyla gnays, yani metamorfik olan orada gnays oluyor. Andezit de dış püskürüktür. O yüzden doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyelim. Diğer sorumuzda ise oluştuğu döneme ait bitki ve hayvan türleri hakkında bilgi vermesi beklenmez diyor. Linyit içerisinde barındırıyor arkadaşlar yine. Mercan kaya, bunlar tortul. Kayaçlar içerisinde konglomera, çakıl taşı yine olabiliyor ama granit volkanik püskürük olduğu için bu içerisinde fosil hakkında bilgi verme konusunda biraz sıkıntı yaşıyoruz. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, soru çözümümüzün sonuna geldik. İnşallah faydalı olacaktır, olmuştur. Tabii şimdiden size sınavda başarılar diliyorum. İnşallah bu videoların devamını çekeriz. Size daha faydalı olmaya çalışırız. Şimdiden başarılar diliyorum. İyi çalışmalar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.